Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Sallu ala Resulina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Bismillahirrahmanirrahim. İnna enzelnahu fi leyletil kadri ve ma edrake ma leyletul kadr. Leyletul kadri hayrun min elfi şehr. Tenezzelul melâiketu ve'r-ruhu fîhâ biizni rabbihim min kulli emrin selâm. Hiye hattâ matla'il fecr. Sadakallahul azim. Ve kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem. Men gâme leyletel kadri imanen ve ihtisaben gufire lehu ma tegaddeme min zenbih. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâl. Kıymetli kardeşlerim, <clears throat> Allahu Zülcelal ve Tekaddes Hazretlerinin son peygamberi Habibi Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme Kur'an-ı Kerim'i indirmeye başladığı mübarek Kadir Gecesi'ne yaklaştık. Rahmet ve mağfiret ayı olan Ramazan-ı Şerif'i bir şekilde bitirdik. İnşallah Ramazan-ı Şerif bizlerden hoşnut olur. Kıymetli kardeşlerim, aylar içerisinde Ramazan, geceler içerisinde Kadir Gecesi, kıymeti ve değeri dil ile ifade edilemeyecek kadar büyük ve geniştir. Allah-u Zülcelal ve Tekaddes Hazretleri Kadir Suresinde şöyle buyuruyor. Bismillahirrahmanirrahim. İnna enzelnâhu fî leyletil kadri. Muhakkak ki biz o Kur'an'ı Kadir Gecesi'nde inzal eyledik, indirdik. Habibimiz Resulümüzün kalbine vahyeyledik. وَمَا اَدْرَاكَ مَا لَيْلَةُ الْقَدْرِ. Kadir Gecesi'nin nasıl bir gece olduğunu sen bilir misin? Kıymetli kardeşlerim, bu ayette Cenab-ı Mevla وَمَا اَدْرَاكَ مَا لَيْلَةُ الْقَدْرِ ayetinde iki tane mana vermemiz gerekir. Birincisi, burada birinci mayı ma-i istifhamiye yani soru edatı olarak kullandığımızda وَمَا اَدْرَاكَ مَا لَيْلَةُ الْقَدْرِ şeklinde okumamız gerekir ve manası da şu olur. Kadir Gecesi'nin ne olduğunu sen bilir misin? Kadir Gecesi'nin kıymetini, Allah katındaki değerini ve müminlerin bu gecede neler kazanacağını sen bilir misin? Aynı mayı, birinci mayı ma-i nafiye yani olumsuzluk mazı olarak okur ve değerlendirirsek ve ma edrake ma leyletul kadri şeklinde okursak Kadir Gecesi'nin ne olduğunu sen bilemezsin. Sen nereden bileceksin? Sen Kadir Gecesi'nin ne kadar değerli, ne kadar kıymetli, ne kadar kutsal olduğunu sen bilemezsin ey Resulüm. Sen bilemezsin. Öyleyse bu manadan aldığımızda Allahu Teala hem biliyor musun diye soruyor, hem bilemezsin şekilde soruyor. O halde iki manada doğrudur ve cevabı Allah bilecek. Yani Kadir Gecesi'nin ne kadar değerli ve kıymetli olduğunu Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bilmesi mümkün değil. Allah bildirecek, Resulullah öğrenecek, o da bizlere öğretecek. İşte Cenab-ı Mevla Celle Celaluhu Hazretleri cevabı hemen peşine gelen ayette veriyor. Leyletul kadri hayrun min elfi şehr. Kadir Gecesi 1000 aydan daha hayırlı bir gecedir. Yani Kadir Gecesi olmayan 1000 aydan daha hayırlı bir gecedir. Kıymetli kardeşlerim, Yüce Rabbimiz bu sure-i celilede Kur'an-ı Azimüşşan'ı bu gecede indirdiğini bildirdikten sonra bu gecenin kıymetine ve değerine dikkatimizi çekiyor ve bu gecenin kıymetini ve değerini iyi anlayalım diye önce Peygamberimize sen bu gecenin nasıl bir gece olduğunu bilir misin? Sen bu gecenin nasıl bir gece olduğunu bilemezsin şeklinde dikkatimizi çektikten sonra cevabı kendi ilahi katından veriyor. Leyletul Kadri, Kadir Gecesi hayrun min elfi şehr. 1000 aydan daha hayırlıdır. Yani Kadir Gecesi'nde yapılan ibadetler 1000 ayda yapılabilecek ibadetlerden daha çok sevap kazandırır Müslüman için. Kardeşlerim, 1000 ay yaklaşık olarak 83 yıl 4 ay yapar. Dolayısıyla 80 yıldan fazla bir ömür demektir Kadir Gecesi kıymetli müminler. Şimdi müfessirler genelde buradaki hayrun min elfi şehrin ayetinde buradaki elf yani bin kelimesini bazı müfessirler hakiki manada anlamışlar. Genelde zaten tercümelerde, meallerde de bu görüş üzerinden hareket edilerek mealler verilmiştir. Ne demek? Bu gece yapılan ibadetler 1000 gecede yapılan, 1000 ayda yapılacak ibadetlerden daha hayırlıdır. Yani bu gece öyle ibadet ediniz ki Allahu Teala size 1000 ay ibadet etmiş gibi sevap yazsın ve lütfeylesin. Bu geceyi öyle yaşayın ki, bu geceyi öyle ihya edin ki sanki 1000 ay yaşamış gibi ömrünüz uzasın, bir ömre bedel bir geceyi ihya edin demektir. Buradaki 1000 elf kelimesini hakiki manaya anlayan müfessirler olduğu gibi, buradaki bin kelimesini kesretten kinaye diye yorumlayanlar da olmuştur. Ne demek mesela? Biz mesela bizim Türkçemizde de var. Bir insana laf anlamayan birisine ben sana 40 sefer söyledim daha hala anlamadın mı deriz değil mi? Halbuki 40 sefer söylememiştir. Birkaç sefer söylemiştir. Bu kesretten kinaye dediğimiz şeydir. Arap edebiyatında da vardır bu. Yani eğer buradaki bin kelimesi kesretten kinaye ise kardeşlerim, Kadir Gecesi binlerce aydan daha hayırlıdır manasına gelir. Yani bu gece yapılan ibadetler 1000 aydan daha hayırlı. Bu gece yapılacak ibadetler binlerce aydan daha hayırlı. Yani bir gecede bir ömür ve herkese de nasip olmayacak uzun bir ömür kazanıyoruz ve Kadir Gecesi yapılan ibadetler ne hesaba gelir, ne rakama sığar, ne de ifade edilebilir kardeşlerim.
Dördüncü ayeti kerimede ise Yüce Rabbimiz şöyle buyuruyor. Tenezzelül melâiketu ve ruhu fiha biizni rabbihim min kulli emrin. O gece 1000 aydan hayırlı olan Kadir Gecesi'nde melekler melekut aleminden semaya inmeye başlarlar ve devamlı olarak inerler ve ruhu, ruh yani Cebrail de o gece yeryüzüne iner. Kıymetli kardeşlerim, buradaki tenezzele devamlılık ifade eden bir kelimedir. Nezele indi şeklinde değil, tenezzele, tenezzelu şeklinde geliyor ki tenezzelu iner, iner, iner ve bu inişler devam eder manasına gelir. Onun için meallerde dikkat ederseniz iner de inerler şeklinde tercüme edilmiştir bu kelime, bu ayeti kerime. Bu şu demektir: Kadir Gecesi gün, akşam ezanı okunduktan sonra gece başlar ve ertesi gün sabah yani fecir vakti oluncaya kadar o gece devam eder. Kadir Gecesi'ni ihya ettiğimiz gün akşam ezanıyla başlar bu gece ve akşam ezanıyla beraber melekler yeryüzüne inmeye başlarlar. Ve meleklerin idarecisi olan, yöneticisi olan, Allahu Teala'nın elçisi olan peygamberlere Allah'ın vahyini ve ilahi sırları getiren Allah'ın elçisi Cebrail Ruhul Emin de yeryüzüne iner buyurur Allahu Teala. İnerler, inerler, peş peşe inmeye devam ederler. Ne zamana kadar? Hatta matla'il fecre kadar, yani fecir doğuncaya kadar. Bi izni Rabbihim, onları yaradan Rabbul Alemin'in izniyle inerler. Yani özel izinle gelirler, özel görevlerle gelirler kıymetli kardeşlerim. Min kulli emrin, her türlü iş için birçok, birçok işi gerçekleştirmek için inerler, melekler inmeye devam ederler. Kardeşlerim, melekler Allahu Teala'ya devamlı itaat eden, isyan etmeyen varlıklardır. Meleklerden hiçbir zaman zarar gelmez kardeşlerim. Meleklerin indiği yer Cennet olur. Çünkü melekler iyilik getirir, huzur getirir, selam getirir, güven getirir, emniyet getirirler. Melekler ve Cebrail o gece, yani Kadir Gecesi, bütün dünyadaki mümin ve Müslümanları ziyaret ederler. Ziyaret ettikleri her mümin için dua ederler. Allah'ım bu müminin yaptığı duayı kabul buyur. Allah'ım bu müminin yaptığı zikrini kabul buyur. Kıldığı namazını kabul buyur. Ya Rabbi bu mümini bağışla ve affeyle diye melekler dua ederler. Evet kardeşlerim, işte bu gece Allah'ın izniyle sayısını bizim bilemediğimiz şekilde olan melekler yeryüzünü tamamen kaplayacaklar ve dünya semasını da kaplayacaklar. Belki sizin evinizde 10 tane, belki 100 tane, belki 1000 tane, belki daha da fazla melek olacak. Evlerinizi melekler dolduracaklar kardeşlerim. Kardeşlerim, evlerinizi melekler doldursun. Melekler seni zikirde ve duada bulsun. Geldiğinde seni yatıp uyurken bulmasınlar. Kıymetli kardeşlerim, Cebrail aleyhisselam da bütün yeryüzü ve dünya semasında var olan bütün müminleri teker teker ziyaret eder. Müminlerin evlerine uğrarlar ve müminler için dua ederler. Eğer mümini duada, zikirde ve ibadette bulursa Cebrail onu tebrik eder, cennet ile müjdeler kıymetli kardeşlerim. Kardeşler, bu gecenin değerini anlamak için şunu kendi kendimize soralım. Cebrail kime gelir? Cebrail peygamberlere gelir, nebilere gelir, vahiy getirir. Allahu Zülcelal müminleri o kadar çok seviyor ki, bu gecenin kadri ve kıymeti o kadar yüce ki kardeşlerim, bütün meleklerini gönderdiği gibi Cebrail'i de bize dua etmek ve bizi tebrik etmek üzere evlerimize gönderecek ve görevlendirecektir kardeşlerim. Cebrail misafirimiz olsun, bizi ibadet halinde bulsun ve bizi tebrik etsin inşallah. Vahiy meleği, Allah'ın elçileri ile olan arasındaki elçi olan Cebrail evimizde en yüce misafir olsun kardeşlerim.
Değerli kardeşlerim, sevgili Peygamberimiz 3 yıl Cebel-i Nur'a tırmandı. Hira mağarasında inzivaya çekildi. Bekledi, bekledi. Allah Resulü 40 yaşında 610 yılında Ramazan ayı Kadir Gecesi'nde Hira mağarasında Muhammedül Emin olarak ne beklediğini bilmeden bekliyordu kardeşlerim. Ve Cebrail geldi. Allah Resulü'nün kalbine Alak suresinin ilk 5 ayeti vahyedildi. Allah Resulü Besmele ile beraber bu ayetleri okumaya başladı. Cebrail aleyhisselamla tanıştı Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Kıymetli kardeşlerim, Allah Resulü o dağa tırmanırken başına ne gelecek bilmiyordu. Kim misafir olacak bunu asla bilmiyordu kıymetli kardeşlerim. Bir gelecek vardı ve geldi, o da Cebrail ve Kur'an idi. Allah Resulü ne geleceğini bilmeden bekledi kıymetli kardeşlerim. Sen bu gece ne geleceğini biliyorsun. Allah tenezzelül melâiketu ve ruhu fîhâ biizni rabbihim diye bizleri müjdeliyor. O gece melekler devamlı olarak gelecekler ve Cebrail de inecek yeryüzüne. Yani sen gelecek olanın kim olduğunu biliyorsun. Gelecek olan melekler, gelecek olan müjdeci Cebrail aleyhisselam, gelecek olan ilahi rahmet, ilahi mağfiret ve af gelecek. İbadet halinde melekleri ve Cebrail'i bekleyelim inşallah. Beklerken ibadet halinde olalım. Onlar geldiklerinde bizleri ibadet halinde bulsunlar. Bu Ramazan senin Nur Dağın, Kadir Gecesi, evin Hira mağaran olsun kardeşim. Bu gecenin sabahına tevbe etmiş, tevbesi Allah tarafından kabul edilmiş, Rahman ve Rahim olan Allah'ın Celle Celaluhu affına, mağfiretine ermiş olarak çıkalım. Allah Celle Celaluhu cümlemizi bu ilahi lütfuna ve müjdesine eriştirsin. İnşallah zaten evde kaldık. Evde kal ama evde uykuda değil, gaflette değil, ibadette kal, duada kal, tevbe ve istiğfarda kal ve tevbe ve istiğfara devam et. Selamun hiye hatta matla'il fecr. Fecir doğuncaya kadar, imsak vaktine kadar yeryüzü bir esenlik olacak. Dünya darüsselam olacak. Kardeşlerim, evlerimizi ibadetle darüsselam yapalım.
Yurdumuz, vatanımız Diyarüsselam olsun. Rabbim Celle Celaluhu Darüsselam olan cenneti bizlere lütfeylesin, cennetinde ikram eylesin. Kardeşlerim, bu gece sabah olduktan sonra sema sakinleri soracak yeryüzünden giden meleklere, Allah ümmeti Muhammed'e bu gece ne verdi, neler lütfeyledi? Cebrail şöyle diyecek onlara: Allah ümmeti Muhammed'in salihlerini affeyledi, salihleri zayıflara şefaatçi eyledi deyince melekut alemindeki bütün melekler Allahu Ekber diye tekbir getirecekler. Kardeşlerim, Cenab-ı Zülcelal Hazretleri bu mübarek geceyi, yarın ihya edeceğimiz Kadir Gecesi'ni cümlemiz için hayırlara vesile eylesin. Cenab-ı Mevla bu gecede melekler evimize geldiğinde bizleri ibadet ve zikirde bulsun. Kıymetli kardeşlerim, unutmayın ki Peygamberimizin müjdesi açık ve net. Buyuruyor ki Efendimiz, men kâme leyletel kadri imanen ve ihtisaben. Kim inanarak, gönülden samimiyetle inanarak ve sevabını da Allah'tan umarak Kadir Gecesi ayakta olur, kıyamda olur, yani ibadet halinde olursa gufire lehu ma tegaddeme min zembihi, Allah onun günahlarını hepsini affeder buyuruyor. Kıymetli kardeşlerim, Peygamberimiz bizleri böyle müjdeliyor. Öyleyse geçmiş günahlarımızın affedilmesi için bu gece kıyamda, yani ibadet halinde olalım. Sevgili Peygamberimizin mübarek hanımı, mübarek annemiz Hazreti Ayşe annemiz Efendimiz'e soruyor. Ya Resulallah, bir gecenin Kadir Gecesi olduğunu tahmin edersem ben nasıl dua edeyim? Kâle Resulullah, Efendimiz şöyle cevap veriyor. Kuli, şöyle deyiniz. Allahümme inneke afuvun kerimun tuhibbul affe fa'fu anni. Allahümme inneke afuvun kerimun tuhibbul affe fa'fu anni. Ya Rabbi, sen af edicisin, kerimsin, cömertsin, tuhibbul affe, affetmeyi seversin, fa'fu anni, beni de affeyle ya Rabbi diye dua edin buyuruyor Peygamberimiz sorulan bu soruya karşı. Demek ki Kadir Gecesi için özel bir ibadet şekli yok. Peygamber Efendimizin tavsiye ettiği budur, duadır. Dolayısıyla yapacağımız iş namaz Kaza namazı. Yorulduk, oturalım, tesbihat çekelim. Subhanallah, elhamdülillah, Allahu Ekber ve hepsinden daha önemlisi Estağfirullah, Estağfirullah, Estağfirullah. İnşallah yarın akşam ihya edeceğimiz Kadir Gecesi cümlemiz için tevbe ve istiğfar gecesi olsun. Mevla dualarımızı kabul eylesin. Cenab-ı Mevla cümlemizi affeylesin. Tevbelerimizi kabul eylesin ve cennetiyle lütuflandırsın. Allah-u Zülcelal ümmeti Muhammed'i her türlü bela ve musibetten korusun ve kurtarsın. El Fatiha ma'as salavat.